Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Göktürk Kağanlığı'nın 4. bölümüne devam ediyoruz. Geçenki bölüm Hindistan'a doğru ilerleme planlarımız vardı. Bunun en büyük sebebi <clears throat> Hindistan topraklarında çok güzel bir nüfus ve bayağı iyi de bir ekonomi atıyordu. Yani biz orayı ele geçirmeyip şu sınırı almasaydık belki Raşun Halifeliği Hindistan'a girip bir daha da ona yetişemezdik. Şuradan 5 tane yönetime vererek geri kalan orduya bas. Bu arada şu Raşun Halifeli ve Tank Hanedanı'yla aramızı bir tane geliştirelim. Bu adamlarla savaşmak şu an bize bir fayda getirmez. Bunlarla da. Bizi arayı niye bozdu lan? Tamam, bozarsa bozsun, onu bakacak. Bu arada Tank Hanedan'ın arası Koguryo ile şakası. Vallahi şakası. Adamlar da 224 bin ekonomi yatıyor. Üf. Aradaki devleti çıkarıp oraya dalar. Bizim Hindistan'daki asimilasyonlar yapılıyordur inşallah. Yapılıyor. Burada ordu basın ya. Ordu kalsın, tabucuya girmez. Bunun ekonomisi kaç? 19 mu?
Bence bu kadar ordu yeter onlara. O Koguryo'ya zaten bütün ordularımızla gireriz. Evet, bu arada sabah sabah video çektiğimde sesim ıcık baba dayılar gibi geliyor olabilir. Yani kusura bakmayın. 16.317'den ordu bastık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de sınır ver. Bölüştürüyor. Bunları da şuraya gönder. Ama bizim burada iksir ordumuz varmış. Bunlar da gelsin. Buranın nüfusu kaç? 712 bin. Bizimki 2 milyon 809 bin. Bu arada biz bu adamları çok rahat ele geçirdik. Yani bir 40 bin ordu falan yeter. Bu adamların teknolojisi falan bayağı düşük. Sen gel be. Ve bütün saldırılar başarılı oldu. Adamdan başkentini ilk turdan düşürdük. Adamlar üstüne Göktürk Kağanlığı ismi çıktı.
Bu Türkiye saldırılardan iki tanesi falan başarız. Bunlar ne cüretle bize karşı dururlar. Biz bozkırlardan inen kurtlarız. Ve bu tur kapitül oldular abi. Gayrı oluyor ya. Şu abi bizden alalım. Tamam oldular. Barış antlaşmamızı yapalım. Şimdi buna arası kaç eksi? Ha, bunlar her an savaşa girebilir. Şuraları buraya çek. Bu ana ordu oraya gitsemiş. Ya bu taraflar nüfus zaten iyi. Bir savaş ilan etse direkt ordu basıp içinden geçerik. Bunları gönder. Şunun asimilasyon alıyor ya. Hindistanlılardan Çalukya Hanedanlığı bizden asker erişim istiyor. Abi sen benim saldıracağım. Kur lan aslında daha iyi.
De yine aynı sınırlarla aynı devletle savaşacak. Geri çevir. Sen bize ne teklif ediyor olabilirsin ki? Geri çevir. Bize zaten bir turda 30.000 dukat gelirken sen 50 tur askeri erişime bize 23 dukat mı vereceksin? <clears throat> Yine su içeyim hele ya. Evet kal. Lan yine ses gitmemiş. Ben galiba hastalanmışım ya. Ve şanlı Göktürk orduları savaşa geldi. Gel bakalım. Nasıl? Hareket puanı yok galiba. Hadi gayrı ya. Hı. Yavaş yavaş birikmeye başladı demek ki asimilasyonların hepsini yaptık. Kafada zehir maşallah. Gel bakalım kovur. Bu arada bu devlet güçlüymüş ha. Sana bir savaş planında saldırıda mıyız? Dengeli. Saldırıya geç abi. Gel.
Savaş asıl şimdi başlıyor. Gel. Sen gel. Baksanıza adam zaten saldırmayı bekliyormuş bak. 57 bin ordu getirmiş. Yok lan, asker işim varmış. Oğlum. Cuguli. Şundan saldırmazlık paktı. Savunma paktı. Şimdi ordusunu yersek sıkıntı olmasın. İşlerinden geçer miyik? Tarihe bir bak, ondan sonra cevabını bulur. Adamların daha %8'lik kısmını elimize geçirdik. Büyük ihtimalle bu topraklar değerli değil çok da. Tamam, bu adamın ordusunun yarısını buraya, sen buraya değil. Sen dur bir tane. Neyse arkadaşlar, video çok da uzun tutmaya gerek yok. Savaşa da başladık, yarısında bırakak. Kayıp nadir verdik, bir de ona bakak. Evet, çok da bir kayıp vermedik. Bu adamların ekonomisi kaç? Tamam. Başlığı bulduk. 222 bin ekonomili devlet.
Yani isterse 1 milyon olsun. Sıkıntı var mı? Tabii ki de yok. İsterse 400 milyon olsun. Ve saldırılarımızı yapalım. Lan Çin ordusunu mu ne yedik? Allah. Vallahi Çinlerle de mi niye savaşa girecek? Uf, vallahi savaşa girmedik. İyi iyi. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadardı. Bir abone olup like atmayı, bir de yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler. Bay bay.